Seni anlatmak isterdim ama olmadı. Kalem kağıt yetersiz kaldı. Sana olan sevgim o kadar büyüktü ki bunu kimse anlayamadı. Yolların hepsi ayırıyordu bizi. Seçme hakkın olsa ne olur. Severken seni bu kadar ayırıyor bizi bütün yollar. O kadar sevdim ki seni, ayrılmamak için bırakma diye beni. Önümdeki yolları görmedim. Olduğun yerde sabit kaldım. Asla, asla gitmedim ileri. İmkansız aşklar mı bu kadar büyük olur sevgili? Bu kadar sevdim seni. Geleceksin diye bekledim. Seveceksin diye özledim. Bir gülüş, biraz sevgi istedim. Sen sevemedin ama ben delice sevdim. Ah sevgili, biraz uçuksun, biraz da deli. Hiç mutlu olmadım, kalbine girdim gireli. Gelişin nasıldı bilmiyorum ama gidişini hiç unutmuyorum. Aklıma geldikçe ağlıyorum. Kızgın değil, kırgın.